Sevgili dostlar, neden olmuyor? Acaba istediklerimiz neden olmuyor? Uğraşıyoruz, didiniyoruz, çalışıyoruz, neden olmuyor? Neden bazı insanlarınki oluyor? Acaba çekim gücü mü yoksa şans mı? Hayır kardeşlerim. Bu zamana kadar yüzlerce, binlerce insanla çalıştım. En başarılıdan ne yazık ki bir türlü başaramayanlara kadar. Bir şey söyleyeyim mi size? Olayın kesinlikle ve kesinlikle şartlarla, zamanlarla, ortamla, çevreyle hiçbir şeyle ilgisi yok. Veyahut da çekim gücüyle hiç ilgisi yok. Şans mı? Yine ilgisi yok. Ne ilgisi var biliyor musunuz? Ah burası var ya burası. Burayı anlamamakla ilgilimiz var. Sevgili dostlarım, müthiş bir organa sahipsiniz. Beyin denilen müthiş bir organ. Peki bu organı acaba doğru kullanıyor muyuz? Baktığım zaman bütün başarılı insanlarla çalışmalarımda bu insanların zihinlerini gerçekten hedeflerine müthiş derecede kodladıklarını görüyoruz. Bildiğiniz kod. Çünkü beynimiz aynı bir bilgisayar gibi çalışıyor. Acaba zihninizi ve beyninizi gerçekten hedefiniz ve amacınız için doğru kodlamış vaziyette misiniz? Eğer doğru kodlarsanız ne olur biliyor musunuz? Şöyle bir şey düşünün şimdi. Beyninizi tamamıyla başaracağınız hedefe doğru kodladınız. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Beyin başlıyor. Bütün nöronlar çalışmaya başlıyor. Geçmişte ne vardı? Nasıl vardı? Kimlerle neler yapılabilirdi? Sonra etrafa bakmaya başlıyor. Algı sistemi konuşmaya başlıyor. Gördüğü her olay hedefiyle birleşmeyi sağlıyor. Yani geçmiş bilgileriniz, şu an yaşadıklarınız, tecrübeleriniz, okuduklarınız, baktıklarınız, basit bir film seyretseniz bile, basit bir şekilde sosyal medyada gezinseniz bile bütün her şey, bütün organlarınıza kadar bir trilyona yakın nöronlarınız senin hedefin için çalışmaya başlıyor. Şimdi bak kendine kardeşim. Nerede senin hedeflerin? Beynin, nöronların o yönde çalışıyor mu? Algı sistemin, sezgilerin, duyguların o yönde çalışıyor mu? Çalışmıyor. Gelin beraberce şuna fark karar verelim. Az çalışan, I Q'su yukarıda, I Q'su azsa ya da duygusal ya da mantıksal hiç önemi yok. Zihninizi kodlamayı öğrenirseniz işte başarı o zaman başlayacak. Bir trilyon çalışan var. Sana mı çalışıyor, başkalarına mı? İşte arkadaşlar, en sevgili dostum Anthony Gale ile beraber Wake Up konferansında zihninizi nasıl kodlayacağınız üzerine çalışıyoruz. Bu sefer kaçırma. on sekiz Şubat'ta zihnini kodlamak ve bütün organlarınla beraber, nöronlarınla beraber, dış dünyayla beraber senin için nasıl çalışacağının sırlarını beraberce paylaşacağız. Hazır mısın?